Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi üç. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Denizde hedef üretim gemisi. Bir televizyon kanalında soruları yanıtlayan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arama çalışmalarına ilişkin bilgiler verdi. Türkiye'nin önümüzdeki süreçte sadece kendi denizlerinde değil, Libya ve Afrika gibi sahalarda da çeşitli anlaşmalar yaparak gemileriyle gaz arayabileceğini sözlerine ekleyen Bayraktar, filomuza üretim gemisi katmayı hedefliyoruz, platform yerine deniz yüzeyinde konumlanacak dedi. Bayraktar geminin Singapur'dan alınacağını kaydetti. Küresel fosil yakıt üretimi bir buçuk derece hedefini zora sokuyor. Yapılan araştırmalar dünyanın iki bin otuz yılına kadar ısınmanın bir buçuk santigrat derece ile sınırlandırılmasıyla tutarlı olandan yüzde yüz on daha fazla fosil yakıt üretme yolunda ilerlediğini gösteriyor. Bu durum yüz elli bir ulusal hükümetin net sıfır emisyona ulaşma taahhüdüne ve küresel kömür, petrol ve gaz talebinin yeni politikalar olmasa bile bu on yılda zirve yapacağını gösteren son tahminlere rağmen devam ediyor. Yüzer RES'lere hibrit nükleer. Hidrojen Teknolojileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Adnan Midilli'nin denizüstü yüzer rüzgar santrallerini modüler nükleer santrallerle hibritleştirmek için bir önerisi var. Dinliyoruz.
Temin etme hem nükleer santraller dediğim bu küçük konteyner tipi, yani bunlar çok büyük şeyler değil, on megawatt, on beş megawatt, yirmi megawattlık, on megawattın altındakileri biliyorsunuz mikronükleer santraller. E, dolayısıyla e, elli megawatt'a kadar olan santralleri çok rahat bir şekilde yüzer bu deniz adalarının üzerine entegre edip orada bahsetmiş olduğunuz oradaki proses ihtiyacını karşılama ve bir de aynı zamanda çok daha yüksek miktarda yani e, enerji üretimini daha güvenli bir bölgede temin etmek için faydalı olur diye düşünüyorum. O anlamda da bizim İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü'nde e, özellikle TEMMAK'ın geçen hafta açmış olduğu çağrılara çok ciddi bir rağbet gösterdik biz. Mikro ve küçük ölçekli nükleer santrallerin e, tasarlanması anlamında e, ülkemiz bir adım attı, biz de ona cevap veriyoruz.
Profesör Doktor Adnan Midilli, deniz üstü RES'leri yüzer adacıklar üzerine kurulmuş S M R'la desteklenmesiyle daha istikrarlı enerji üretebileceğini söyledi. T P A O Cizre'de petrol arayacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Batman Bölge Müdürlüğü tarafından Şırnak ili Cizre ilçesi Çağlayan Köyü mevkiinde petrol arama sondaj kuyusu açmayı planlıyor. Tespit kuyusu yirmi beş bin metrekarelik çalışma alanında açılacak. Proje değeri dokuz milyon lira olarak belirlendi.
Akkuyu N G S'de tam ölçekli simülatör. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışacak operatör ve mühendislerin gerekli yetkinlikleri kazanmasına büyük bir katkı sağlayacak tam ölçekli simülatör açıldı. Simülatörde eğitim gören çalışanların Akkuyu N G S'de çalışmaya başlamadan önce sertifika sınavını geçme ve lisans alma gibi diğer aşamaları da tamamlamaları gerekecek. Petkim'in karı yüzde yirmi bir azaldı. Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz aylık dönemine ilişkin finansal raporunda iki nokta yedi milyon lira net kar elde ettiğini duyurdu. Şirket geçen yılın aynı döneminde beş nokta yedi milyon lira net kar açıklamıştı. Kırklareli Belediyesi benzin istasyonu satıyor. Kırklareli Belediyesi sahibi olduğu akaryakıt istasyonunu kırk milyon lira muhammen bedel ve kapalı teklif usulü ihaleyle satacak. İhale yirmi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Kırklareli Belediyesi'nde yapılacak. Konsus Enerji kâr açıkladı. Türkiye'nin yenilenebilir enerji ve dağıtık enerji şirketlerinden Konsus Enerji, iki bin yirmi üç yılı ilk dokuz aylık finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket gelirlerini bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dört artırarak altı yüz elli üç milyon T L'ye çıkardı. Aydem dokuz ayda iki nokta yirmi beş milyar lira zarar etti. Aydem Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz aylık döneminde iki nokta yirmi beş milyon lira zarar ettiğini duyurdu. Şirket geçen yılın aynı döneminde yaklaşık dokuz yüz altı milyon lira net kar açıklamıştı. Sırada petrol fiyatları var. Küresel ekonomiye ilişkin endişelerle talepte beklenen zayıflama ham petrol fiyatlarını düşürüyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen bir dolara, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş yedi dolar düzeyine geriledi. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında dokuz Kasım iki bin yirmi üç için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin üç yüz kırk dokuz nokta yirmi beş T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı saat sekiz dokuz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat yirmi üç sıfır sıfır dilimi için bin dokuz yüz elli nokta sıfır iki T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.